Merhaba. Şöyle burnumuzu yapmıştık. Ee, ama dikmemiştik henüz. Nasıl dikileceği ise tam gözlerinin ortasına şöyle ben hafif sola kaydırarak diktim. Çünkü şu e, göbek kısmının biraz sola gelmesini istedim. Ortasına da beyaz beneğini yapacağım. Şimdi nasıl diktiğimle ilgili tutturdum ama size de göstermek istiyorum. Bakın her zaman yaptığımız gibi etrafını döne döne bir burundan bir alttan şöyle bir dakika alamıyorum çünkü kameraya döndürebilmek için şöyle biraz geniş alacağım. Sadece göstermeye amaçlıyorum çünkü şu an bir alttan bir alttan bir tane yukarıdan burundan bu şekilde döne döne buraya tam gözlerin ortasına şekilde tüm etrafını sıkıca dönün. O ipimiz çıktı. Biraz zorlayınca çıktı hemen. Şöyle. Şöyle biraz yukarı tutturacağım. Çünkü yukarı kalkmasını istiyorum burnun. Şu şekilde. Şu şekilde döne döne dikiyoruz. <laughs> Çok da tatlı oldu. Bakın burun bu kadar. İşte burnun üstünde beyaz e, benek var. Onu nasıl yapabiliriz? Şurada aslında şöyle küçük kopmuş bir ipim var. Bir onunla deneyeceğim. Ya da şöyle bir şey yapabiliriz. Bakın şu ipim var ya benim. Onun katlarını ayırdım. Üç kat şeklinde. Hemen ondan bir sihirli halka yapalım.
Şöyle içine dolduralım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane doldurdum. Beyaz beneği oluşturmaya çalışacağım. Bakın şöyle şuradan birleştirelim. Ama ip çok ince, tığ da biraz kalın olduğu için bakın şu şekilde bir benek oldu. Onu buraya dikebiliriz. Zaten ip gördüğünüz gibi yarım bir ip. Şunu da içeriye bırakacağız. Çünkü düğüm belki burnun ucunda orada çok hoş olmayabilirdi. Bir de çok küçük değil. Biraz büyük bir benek. Nereye koyalım beneğimizi? Tam ortaya mı koyalım? Şöyle hafif yana mı koyalım? Ben hafif yana koyacağım. Daha şirin olacak tahminim. Şu ipi içeri alacağım. Bakın şöyle yine bir alttan bir yukarıdan aynı şekilde dikiyorum hep zaten. Şöyle daire şeklini bozmadan dikmeye çalışacağım. Yani çok sıkmayın. Şu daire görüntüsü bozulmasın, büzüşmesin. Şöyle döne döne beneğimizi dikelim. Bakın çok sıkmıyorum. Boş yer bırakmadım. Tam orta yerin yan tarafına gelmiş oldu.
Şöyle bitirmiş oldum. İplerini toplayacağım. Şu ipi de şöyle tığla içeri çekebilirsiniz. Şu şekilde dışarıda ip bırakmamak için. Oh, bakar mısınız? Oradan çektim, oradan çıktı. Nerede iğnemiz? Çok sert çektim demek ki. <laughs> Bir tarafı yok edeyim derken şöyle içeri alalım. Zaten diğer ipi de içeri alacağız. Bazen ince iplerle çalışmak daha zor oluyor. Kalın ip daha avantaj olabiliyor duruma göre. Şöyle o inat, ben ondan inat. İçeri çekene kadar tamamdır. Şimdi bunu diktik diktik zaten ipi içeri alacağım. Şimdi bıyık içinse bakın tam burnun altından şu e, ortayı, göbeği, sihirli halkanın ortasını hizalayacak şekilde, zaten yukarıdan itibaren bakın tek sıra buraya kadar hepsi orantılı bir şekilde geliyor. Alttan bir, iki, üçüncü ve dördüncü sıranın ortasına şöyle bir çizgi indirdim. Sonra bir, iki, üç sıra sağdan bakın bir sıra kalıncaya şuradan iki sık iğne arayla bıyığın bir tanesini yaptım. Bir arayla yine aynı hizaya diğerini. Şimdi üçüncüyü de şuraya yapacağım. Şimdi aynılarının tekrarını karşıya yapacağız. Şöyle herhangi bir yerden çıkarıyorum şu an. Şöyle gevşek oldu. Şu şekilde onu da yaptık. Şimdi bakalım hizamıza. Yok, biraz daha gitmem gerekiyor. Şuraya gelelim. Tam aynı yere hizalamak için uğraşıyorum şu an. Uygun mu bakalım.
Evet, uygun. Toplu iğne koyarsanız sizin için de rahat olacaktır. Şimdi buradan gireceğim. Hemen şuradan bir sık iğne sonra çıkıp bir kontrol edeceğim nasıl olduğunu. Kontrol ederek gidin lütfen. Hani ölçerek, hizalayarak, farklı noktalardan bakarak, sadece karşıdan değil de yandan, yukarıdan bakarak. Çünkü olmazsa değiştirme şansımız var. Çok mu yakın oldu? Bakalım şöyle. Sanki şuradan şöyle bakın, yarım sık iğne bu tarafa alacağım. Diğerini de buraya. Şimdi yine aynı yerden çıktım. Şuraya bir batalım nasıl olacak bakalım. Çok mu yakın? Şöyle şuraya. İyi gibi ama onu da az bir şey kaydıracağım. Şöyle şu tarafa doğru, iç kısma doğru kaydıracağım. Olabildiğince simetrik yapmaya çalışıyorum. Şu şekilde kaydırdım. Onu da yerim belli. Şuraya girdim. Şimdi ise şurada büyük bir ağzımız var. Onu yapmaya çalışalım. Onun için ben şu noktayı belirledim. Hemen alttaki bıyığın bir sık iğne sol tarafa. Oradan çıkacağım. Bakalım nasıl olacak orası. Şöyle çıktım. Çok sıkmayalım. Bıyıklar şu şekilde oldu. Şimdi onu da şuradan şu noktaya ağzımız var. Bakın aynı yerden buraya geliyorum. Geldim. Şimdi tam şu noktaya inip Şöyle inelim. O yuvarlak görüntü bozulmasın diye aynı yerden geri dönüp şu siyahı girdiğim yerden çıkacağım. Ya da çıkmayalım. Şu alttaki cep detayımızı yapalım. Şimdi buradan aşağıya doğru inelim. Çünkü siyah ipimiz var nasıl olsa. Şöyle aşağıya bakın, ağzımız da böyle oldu. Şöyle biraz çok hafif. Şöyle oldu. Bir tane yukarıya mı alsaydık acaba diye düşündüm ama yok, o zaman da çok yukarıda olacaktı. Böyle iyi. Şimdi alttaki cep detayımıza inelim. Onun için de şöyle rastgele iniyorum. Tam şuraya bir iğne ile ben hiza belirlemişim zaten. Tam şimdi onun karşısından çıkacağım şuradan. Burada bir cep detayı var. Hemen bir sık iğne içeriden, bir halka içeriden çıktım. Şöyle karşıya geleceğiz. Ve sonra alttan şuradan çıktım. Şurada şöyle bir dairemiz var. Şöyle. Onu şuraya tutturmaya çalışacağım. Burada da aynı şekilde yan taraftan dairemiz var. Onu da şöyle ortadan oraya tutturmaya çalışacağım. Şöyle çok sıkmadan. Ve tekrar aynı yine ortaya geldim.
Şöyle bir tane de yukarı çıkacağım şuraya. Ben vardı diye hatırlıyorum böyle bir çizgi. Ama yoksa siz yapmayabilirsiniz. Benim hani aklımda kalan vardı diye hatırlıyorum ben. Onu da buraya çıktım. Alta mı üste mi? Şu üste çıktım. Cebimiz bitti. Yalnız şunları da şöyle aşağıya indirmek istiyorum ben. Çünkü biraz keskin kaldı gülüşü. Onu aynı bu cepte yaptığım gibi yuvarlamak istiyorum. Bakın. Geri geliyorum. Tam aynı baktığım yerlerden. Şöyle beyaza doğru bir çıkalım. Rastgele bir yerden çıkalım. Sonra onu düzelteceğim. Nereye yuvarlayalım? Şöyle. Şuraya geleceğim. Şöyle yuvarlaklığı vermek için. Buraya da aynısını yapacağım. Onu da bir şuradan çıkalım. Bakalım. Hı, sıkmayın sakın. Onu da aynı şekilde geri döndüm. Şuradan geldiğimiz yerden çıkıp iki ipi siyahı bağlayıp yok edebiliriz. Bakın şöyle hafif şey kalmasını sağlayın. Oldu sanırım. Çok da güzel oldu. Bakın tatlı Doraemon'umuz şu an bayağı bir şekillendi. <clears throat> Şu kısmı yaparken, cep kısmını yaparken demiştim şu dik çizgi var mıydı yok muydu açıkçası tam hatırlayamadım. Hafızam da beni biraz yanılttı. Yokmuş. Ben çıkardım, bilginiz <laughs> olsun. Yani şöyle diklemesine bir çizgi yapmıştım. Onu söktüm. Çünkü ben var diye böyle cep sanki kalmış aklımda ama e, sonra en, elimdeki resme baktığımda olmadığını gördüm. O yüzden orayı kaldırdım. Zaten diğer kısmını birlikte yapmıştık. Şimdi şu boynunda bir zilimiz var. Ee, daha önce de söylemiştim. Burundaki sayıları kullanabilirim diye. Evet, aynı burundaki sayıları kullandım birebir. Tamamen aynı. İpi de aynı zaten, markası da aynı. Şimdi şöyle yandan bir e, şunu anlatacağım size nasıl yaptığımı.
Kayış mı diyelim? İpi var şöyle. Böyle değil de böyle durmasını istiyorum. O nedenle de bunun geçebileceği kadar bir mesafede şöyle ben oraya bir yer, kemer yeri hazırlayacağım. Şöyle yeterli sanki. Şöyle birkaç kere git gel yapıp oraya kemerin girebileceği bir alan hazırlayacağım şöyle. Hatta üç kere gidip geleyim ki gevşeme olmasın. Arasından geçireceğim. Tamam, yeterli. Sonra bu ipimizi sağlam bir şekilde şöyle düğümlüyoruz olduğu yere. Bir gittim geldim. Düğümledim. Çıktım. Bir yere daha düğümleyeyim. Gittim geldim. Düğümlüyorum. Şimdi de şuradan çıkayım. Artık sökülmez. <laughs> Keselim. Şimdi şu şekilde bir yer belirledim. Şöyle takarız diye. O ıı, kemer için ne yaptım? Yine aynı burunda kullandığım ip. yetmiş beş tane zincir çektim. Tam şu boynunu dolanacak kadar. yetmiş beş zincir çekip ikinci zincirden itibaren her zincire bata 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 bakın. Böyle sık iğne ile, ki son beş altı taneyi bıraktım göstermek için. Hani hiç bilmeyenler için. Bakın zincir. Şuradan şöyle batarak yetmiş dört tane sık iğne yaptım. yetmiş beş zincirin üzerine. Şu şekilde. Hepsi bu kadar. Sonra bu ipleri içeri alırız. Hiç sıkıntı değil. Şöyle kesiyorum. Sadece bir bağlayıp birlikte görelim istiyorum. Aslında ben e, şu gülümseyen yüzün dışında bir de gülen yüzü var. Şöyle kalp şeklinde dili var. E, onu yapmayı çok istedim ama şu an çok fırsatım olmadı bununla ilgili. Daha sonra ama yapabilirsem bununla ilgili de kısa bir video çekebilirim. Şöyle gülen yüz. Çok tatlı bir e, ağzı açık, dilinin göründüğü kalp şeklinde güzel bir ifadesi var. Tabii söz veremiyorum yapabilirsem. Çünkü yapabilseydim şayet bu videonun sonuna koyacaktım ama maalesef fırsatım olmadı.
Şimdi bakalım, geçirelim hemen. Nasıl olacak? Şuradan şöyle alttan geçirmeye çalışacağım. Şimdi bu zilin üzerinde de ufak tefek detaylar var. Şöyle olsun. Düz tarafı öne gelsin. Şöyle ortalayalım bakalım. Aa, şahane oldu. Onu ayarlarız uzunluğunu. Şöyle bir bağlayalım. Bağladım. Bakalım nerede? Bakın gayet de güzel oldu. Şu şekilde oldu. Şimdi üstünde ufak detaylar var. Bir onlara bakalım ne yapabiliriz onlarla ilgili. Şöyle çözüyorum. Şurada minik bir halka detayı var. Onu belki siyahla yapabiliriz. Tam şurada o zilin detayı var. Onu nasıl yapabiliriz? Tam şöyle ortadan şuraya geliyor. Şuradan herhangi bir yerden çıkayım. Siyah iple. Oraya bir düğüm atalım. İki düğüm atalım. Bir tane bu. Bir tane daha atalım. Ama ikinci düğüm ilkinin altına gelsin. Yani üstünde olursa böyle iki farklı şey olur. Şöyle altına gelecek şekilde. Bakın. Şimdi aynı yerden çıkalım. Şöyle arkaya bir yere geliyorum. Yani benzetmeye çalışıyorum resimdekine. Şöyle geri geliyorum. Şöyle olduğu yere bakacağım. Onu yuvarlak yapmak istiyorum çünkü. Şöyle geldim. Şöyle içinden geçeceğim. Onu oraya sabitlemek istiyorum. Oynamasın yerinden. Şöyle. Sanki oldu gibi. Onu oraya sabitleyelim. Bir de şöyle etrafında bir halka var. Onu yapmaya çalışalım. Siyah bir halka var.
Şöyle bakın. Gayet güzel oldu. Şimdi çevresindeki halkayı da şöyle geleceğim. Arkaya doğru aynı başlangıç noktasına, şuradan yanlardan aynı ağızda yaptığım gibi iki yerden tutturalım ki halka oynamasın yerinden. Şimdi halka şurada, bunun etrafında bakın, etrafına halkayı yaptım. Şu düzgün olsun. Yani şöyle hafif bir şekilde iki yerden tutturalım. Bir buradan, bir de şuradan karşıdan bir yerden tutturalım. Bakalım nasıl olacak. Tam aynı hizadan tutturalım. Şuradan demin ipi girdiğim yerden çıkıyorum şu an. Bir bakalım nasıl olduğuna. Şöyle. Gayet güzel oldu. Şimdi bu ipimizi de keselim. Faaliyetimizin daha sonuna geldik. Benimle olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bu şekilde bir bağlayalım. Bakalım nasıl oldu. Beğeni yapmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı beklerim her zaman. Yine sanırım sizin isteklerinize devam edeceğim. Dediğim gibi arada sürprizler yapabilirim. Bakalım ne gelecek bundan sonra, ben de çok <laughs> bilmiyorum. Biraz kolay bir şeyler seçmeye çalışacağım ama durum her an değişebiliyor. Bakın şöyle oldu. Şu ipi de zaten içeriye çekeceğim. Umarım tamamdır. Umarım siz de çok beğenmişsinizdir. Bir sonraki faaliyette görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.